Düz tabanlık ayağın altının kabaca düz olmasıdır. Normalde bir ayağın iç tarafında bir kavis olması gerek. Eğer hastanın ayağı yere bastığında bu kavis kayboluyor ve ayak yere tamamen düz bir şekilde basıyorsa bizim bahsettiğimiz konu düz tabanlık, pes planus ya da taban çökmesi, hepsi aynı anlama gelir. İki tipi vardır. Bir sert, bir yumuşak. Sert tipinde ki çok daha az görülür. Tüm düz tabanların belki %5'i civarındadır. Ayağın kemikleri arasında doğumsal bir anomali vardır ve bunlar genellikle tabanlığa dirençli olan, ameliyat edilmesi gereken ama ameliyatları da maalesef çok da başarılı olmayan ayaklardır. İkincisi yumuşak tip, yani flexible pes planuslar. Bunlar da kendi arasında hafif, orta, ağır olmak üzere ayrılır. Genellikle günlük pratiğimizde gördüğümüz endişeli anne babaların acaba benim çocuğumda düz tabanlık var mı, şimdiden yapabilecek bir şey var mı diye çok erken yaşta getirmeleridir. Ama 4 yaşından önce bir çocuğa pes planus yani düz tabanlık var demek de yok demek de yanlıştır. Çünkü ayak altındaki yağ tabakası daha henüz tam anlamıyla oluşmadığı için genellikle o yaş grubundaki tüm çocuklar düz tabanmış gibi görülebilir. En büyük şikayet çabuk yorulma ve ayak bileği çevresindeki ağrıdır. Çünkü kaslar aynı aktiviteyi yapabilmek için olması gerekenden bir miktar daha fazla enerji sarf ederler. Erişkin yaşlardaki düz tabanlığın ise dizlerde, belde ve hatta bazen sırtta dahi ağrı yapabilecek kadar iskelet sistemini etkilemesi mümkündür. Sık ayak bileği burkulması sonucunda ayak bileği yaralanmaları ya da diz yaralanmaları da gene günlük pratiğimizde çok gördüğümüz durumlardır.